Merhaba arkadaşlar. Zeynep ve Halil rolleri değiştirdi. Zeynep Halil'in öfkeli davranışlarını taklit etmeye çalışıyor. Zeynep Halil'e herkes ikinci bir şans hak eder dedi. Halil bu nedenle Cemil ve Merve'ye ikinci bir şans tanıdı. Halil aşkları için Zeynep'ten ikinci bir şans istedi. Zeynep gerçekten çok mutlu oldu ve Zeynep bu durumu fırsata çevirmek isteyecek. Zeynep Halil'in değiştiğini kabul edecek. Zeynep değişen yeni Halil'in Tekin'i affetmesini istiyor. Halil Zeynep'e cevap vermeden hemen önce Gülhan gelecek. Gülhan çok kaygılı ve endişeli olacak. Gülhan Tekin'e ulaşamıyor ve Gülhan Halil'in Tekin'e kötü bir şey yapıp yapmadığını soracak. Zeynep Gülhan'ı sakinleştirecek ve Gülhan'ın endişe etmemesini isteyecek. Zeynep ve Halil birbirini gerçekten çok seviyor ve Halil Zeynep ile yeniden aşkını yaşamak istiyor. Halil ve Zeynep aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Halil, Merve'nin çiftlik çalışanlarının yemeklerinden sorumlu olduğunu söylemişti. Zeynep durur mu? Zeynep Merve'ye yardım etmeye gidecek. Zeynep çok iyi şekilde ekmek yapınca Halil Zeynep'e olan hayranlığını ifade edecek. Halil Zeynep'in hem eğitim almış hem de çok iyi yemek yaptığını söyleyecek. Zaten Halil Zeynep'le gurur duyuyor. Zeynep ahır ata bindiğinde ve silahla hedefi vurduğunda işte benim karım demişti ve Zeynep'e hayran kalmıştı. Tüm kötülükler artık son bulsun, Zeynep ve Halil artık mutlu olsun. Halil Tekin'i yakaladığında Zeynep'i ihanetle suçlamasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zeynep Halil'in Tekin ve Hakan'ı yakalamasına engel olmaya çalışıyor. Ama Halil Tekin'i yakalamakta kararlı. Zeynep Halil silah taşıdığı için Halil'in yanlış bir şey yapmasından korkacak. Zeynep sevdiği adamı, Hakan ise iyi bir dostunu korumaya çalışıyor. Halil, Zeynep ve Hakan'ın ihanet ettiğini düşünecek ve gerçekten çok öfkelenecek. Zeynep, Halil'in öfkesine rağmen Halil'i korumaya çalıştıklarını söyleyecek. Zeynep Halil'i kaybetmek istemediğini söyleyecek. Bakalım Halil, Zeynep'ten istediği ikinci şansı Halil Zeynep'e verecek mi? Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.